Adıyaman'dan Bursa'ya dünürlerim getirdi. Dükkanım çöktü. Ev girilecek gibi değil artık. Diğer depremzedeli arkadaşlar, buraya gelin, muayenenizi olun. Herhangi bir ücret talep edilmiyor arkadaşlar. Hastane üstüne düşen her şeyi de yapıyorlar. İsmim Hamdi Göksu. Tuhafiye dükkanımız vardı. Dükkan ve ev gitti komple. Deprem anında yatıyorduk. Yatarken sallantı yavaş yavaş başladı. Yataktan fırladık. Büyük deprem başladı. O arada beni yere çaldı. Yan tarafta oğlanla gelin vardı. Çocuklar geldi yanımıza. Beni kaldırmaya çalıştılar. Baktım ayak ağrıyor. Ayağım kırıldı galiba dedim. Kapının yanına kadar birazcık süründüm. Oğlan ve kızım koluma girdi. Sokağa çıktık. Yaşadığımız binada birinci katların duvarları neleri hep patlamıştı dışarıya doğru. Çevre Gölbaşı yüzde seksen batmış. Sağ kalan binalar yarım metre, bir metre, iki metre yere çakılmışlar. Sokakta kar yağıyordu. Her taraf ıslak, ayakta ayakkabı yok, bir şey yoktu. Oğlan hemen arabayı çalıştırdı. O ara ayağım kırık olduğu için hastaneye yetiştirmek istedi. Yolların hepsi kapalıydı her yere girdiğinde. Hastanede elektrik elektrik yok. İşler sadece iğne vurmak ve ağrı kesici vermek, pansuman yapmak. O arada ayağımı alçıya aldılar. Aşırı derece kalabalıktı hastane. Bir tarafta ölüler, bir tarafta gelen hastalar. Yola çıktık. Yolda oğlana dedim ki Urfa'da bir hastaneye girek. Hastaneye girdik. Hastane Gölbaşı ve Adıyaman ilçelerinden gelen ve kalabalıktı. Ortopedi uzmanını çağırdılar, baktırdılar. Ameliyat olacaksın dediler. Fakat o arada deprem devam ediyordu. Yatış vereceğiz, ameliyat olma süreci tam belli değil dediler. Hastaların yoğunluğuna göre dediler. Sizle temasa geçtikten sonra maddi manevi ihtiyacınız varsa yardımcı olalım dediler. Sağ olsunlar, onlar hemen hastanede arabadan sedyeyle indirdiler beni. Her şeye baktılar. Öğlen saat birde ameliyata aldılar. Üç yerimde kırık vardı. Altı hafta içinde ayağa kalkacağımı söylüyor doktorlar. Diğer depremzedeli arkadaşlar, buraya gelin, muayenenizi olun. Herhangi bir ücret talep edilmiyor arkadaşlar. Hastane üstüne düşen her şeyi de yapıyorlar. Hastane çalışan arkadaşlardan hepsinden Allah razı olsun.